Temel reis için ıspanak neyse Kahramanmaraşlılar için kelle paça odur.
Edem, sabah zombi gibi mi kahin? Çözüm basit. Maraş paça iç, gel kendine.
Kış geldi diye mont üstüne mont mu giyiyorsun Edem? İçeriden ısıt kendini. Maraş kelle paça seni ısıtmaya yeter.
Düzenli kelle paça içiyorsanız grip pardon yanlış adres deyip sizden kaçar.
Eklem ağrısı yaşıyorsanız boşuna glukozamin aramayın. Maraş kelle paça size yeter.
Kahramanmaraş kelle paçası doğal kolajen deposuyla cildinizi bebek gibi pırıl pırıl yapar.
Kahramanmaraş kelle paçası kolay sindirilir, mideyi rahatlatır, gece yersen sabah aslan gibi uyandırır.
Kelle paça şifadır.
Kelle paça bizim kırmızı çizgimizdir.